Ertesi gün prens elindeki cam pabucu kime uyacağını bulmak için krallığın dört bir yanını dolaşmaya başlamış. Her kız pabucu denemiş ama hiçbiri olmamış. Sonunda sıra Ela'nın evine gelmiş. Üvey annesi Ela'nın pabucu denemesine izin vermemek için onu saklamış ama peri annesi bir kez daha yardım etmiş. Ela yavaşça ortaya çıkmış ve cam pabucu ayağına tam oturmuş. O an prens onun balodaki kız olduğunu anlamış ve büyük bir sevinçle ona sarılmış. Böylece Ela külün içinden doğan bir yıldız gibi parlamış ve prensin yanında sevgiyle dolu bir hayat sürmüş. Ve masal burada bitmemiş. Çünkü gerçek mutluluk her zaman kalbin derinliklerinde büyümeye devam etmiş. Göklerde parlayan yıldızlar kadar güzel bir yaşam sürmüşler. Ve elbette sonsuza dek mutlu yaşamışlar.